Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Karşınızda benim de bilmediğim ama epeydir oynamak istediğim istek listeme aylar öncesinde attım. Ve çıkar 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 çıkmaz da bildirim aldıktan sonra hemen oyunu satın aldım. Bir oyun yüz yetmiş bir Brezilya'da geçen G T A benzeri bir oyun. İspanyol yapımcılar tarafından geliştirdi diye hatırlıyorum. İsimlerini hatırlamıyorum. Bakmadım da açıkçası. Hemen heyecanlı bir şekilde satın aldım. Oyun hatta şu anda erken erişimde. kırk beş T L'de fiyatı var. Yani bence fiyatını hak edecek gibi gibi duruyor. Yani G T A'ya en azından birazcık da olsa benzese kırk beş lira çok güzel bir fiyat. Farklı senaryolar, farklı mecralar, her şey olacak gibi. Şu anda erken erişim olduğu için tabii ki de gördüğünüz gibi daha alfa aşamasına, yani beta'ya bile geçmemiş durumda. O yüzden çok büyük hatalar, çok büyük bug'lar, sorunlar olacaktır. Yani oyunu aldığınızda bu bilinçle almış olun. Bunu da aklınızın bir köşesine bulundurun. Sonra demeyin yani ya böyle oyun mu olur, oynayamıyoruz, yok şöyle sorun, yok böyle bir sorun. Konseptine bakalım. Neden yüz yetmiş bir bilmiyorum. Ah, sinematikle başlıyor sanacaktım. Öyle bir şey yok. Oyunun Türkçe desteği yok ne yazık ki. Ee, müzik volume birazcık kısayım. Telif olabilir korkusu var. Gördüğünüz gibi grafik. Do you confirm yes. Ee, grafikler gördünüz. Ben de high medium falan arası açıyor. Sizin ekran kartınıza göre otomatik bir şeyler açacaktır. Hemencik devam edelim. Neler vaat ediyor bir bakalım. Hikaye mi var? Challenge'lar mı var? Yoksa öylesine açık bir dünya. Belirli başlı görevler var. Sen onları yaptıkça açılan yeni görevler mi var? Artık aşamasını, sistemini anlayacağım. Spoiler yememek için de ne izledim ne araştırdım. Direkt daldım açıkçası. Yani oyunun konusunda şu an ben de cahilim. Ama hep beraber keşfederiz. Keyifli bir seri olacak gibi. Oyunun yüklenmesi epey bir zaman aldı. Ve tişörtümün de <laughs> yüklenmesi zaman alacak gibi duruyor. Ya da böyle de olabilir. Neyse yüklendi. Gördüğünüz gibi ortam böyle. Ben de bu karakterim. beş yüz otuz bir dolar param var. Ortam böyle San Andreas'ı anımsatıyor sanki. James Bond'un arabası var. Ve çalmamı istiyor. Arka lastikler niye ön lastiğe göre bu kadar dengesiz? Hem niye bunu çalıyorum? Farklı daha güzel bir şey çalsak ya hocam. İstediğim çalabiliyorum. Aa, motor var.
Ei, ei, tá maluco, cara?
<laughs>
Nem chega perto, beleza?
Ne var lan?
Não interessa pra você, palhaço.
Cevap veriyorsunuz bu şekilde.
Sai daqui.
Y'ye bastığın zaman tehdit ediyorum.
Ê, que falta de educação.
Böyle döveyim bakayım adamı.
Lá, lá, se liga, se liga.
Chama uma ambulância, por favor!
Tekme atmıyor yerdeyken. Tamamen öğrenmeye, <laughs> mekanikler görmeye çalışıyorum şu an her şeyi deneyerek. Direkt bu şekilde motor çalıyoruz.
Me acertaram aqui! Ajuda!
M ile haritayı mı açıyorum? Yok. Caps Tab o da değil. Kuryeliğe başlayabilirim gibi sanki. Farklı kamera açıları var mı? Ona bakıyorum şu anda. V tuşuyla kamera değişiyor ama yakın ve geniş gibi değişiyor şu anda. Başka bir şey yok. Bayağı şey dümdüz karşılıyor oyun size. Bir ufak böyle bir anlatır, bir gösterir, bir hoş geldin der C J gibi. Öyle bir şey yok. Bu ablam taksici mi? Şey taksi mi bekliyor? Taksici mi diyorum. Ablacığım ben götüreyim seni istediğin bir yer varsa. Ee, arabaya ihtiyacın var diyor bu görev için. Tamam, araba alayım geleyim. Şurada düzgün araç var gibi. <laughs> Aa, polis ve olay var orada. Yalnız polislerin gönün, göz önünde de araba çalmak doğru olmaz. Dur başka bir yere gideyim. Bu da paket satıyor. Aa, doksan dolar vermem mi gerekiyor? E ne ki bu görev?
Entregue isso aqui pra mim. Se demorar, vou descontar do pagamento.
Subtitle yok mu? Bir dakika ya. Altyazı istiyorum hocam ben. D L S S varmış. Bizde yok tabi. Full screen, high, medium. Game diyelim. Harita buradan açılıyormuş. Gördüğünüz gibi. Car scraping. Motoboy job var. Kuryelik. Debt collector diyor. Bu da yani mafyanın bir nevi haraç toplayıcısı oluyorsunuz. Bir de sürücülük var. Uber yapıyorsunuz. Ve benim şu an aldığım galiba Delivery Man Job diyor. Yani bu da bir nevi kurye. Kutu veriyor eline. Yani arabanda motorunda olsa falan gidiyorsun herhalde. Güvenli evimiz var. Car scraping bu arada muhtemelen çalıntı arabayı satabiliyorsunuz parçalayıp. Onu unuttum. Yani söylemeyi o an. Ee, burada mağaza var. Üstünüzü değiştirebileceğiniz ve silah satın alabileceğiniz bir şeyler var. Şu anlık harita bu şekilde. Ufak. Ama daha da genişleyecektir.
Bora ganhar grana de cada dia.
Tamam, aldık. Ben motoru alıp bu görevi tamamlamaya çalışayım. Lan ne steal'i benim artık o. Allah seni bildiği gibi yapsın. O ne biçim çarpma öyle. F P S ufak takılıyor. Ona çok aldırış etmeyin. Yani böyle akmıyor.
Ama düzelir o, düzelir zamanla. <laughs> En azından böyle bir oyun var. G T A'ya rakip hocam. Yani kendi iddiaları bu arada, bu benim iddiam değil. Kendi iddiaları o yöndeydi. Bayağı başından beri. En azından aa, süre vermişler bir de. R P mantığıyla da düşünebilirsiniz bunu. Geldim.
Chegou atrasado, mas tá bom. Não sou eu quem vai arcar com desconto mesmo.
Aí, pela hora, mano.
Getirdim işte.
Cai numa blitz, tá ligado?
Aa, geç kaldığım için ödeme yapmayacak dedi galiba. Aa, ikinci paketi verdi. Bas bas bas, süreyi sonra gördüm ben. Yoksa ablacığım ben çoktan yetişmiştim. Gidelim. Bas bas bas. Resmen İstanbul'daki motokurye gibi hissettim kendimi şu an. <laughs> Onlar da daha fazla paket atacağım sevdasıyla hayatlarını riske atıyorlar. Hop, dön dön dön. Ön kaldırma durumları yok galiba. Keşke öbür sokaktan girseydim. Ara sokak da yok girebileceğim. Şu an buralarda bayağı vakit kaybettim işte bak. E ne yapayım, öyle dandik dundik sokakları veriyorsunuz. Bakalım otuz saniye içinde.
Ah, não.
Aa fuck. otuz saniye içinde varsaydım acaba mı dedim de orada yanlış okumuşum demek ki. Araç yok mu? Düzgün bir araç çalacağım. Uber işi yapalım da düzgün araç yok kardeşim. Bu ne ya? Dandik dundik. Neyse gel. Bunu alalım. En azından Recep İvedik başlığı atarız. <laughs> Şşş, kimseye çaktırma çaktırma. Aldım gitti. Oy, viraj almaya bak. Arka basık, aftoş. Bak burada düzgün araç da var ama biraz bununla bir süreyim ben. Aa, motor işi diyor. Dur, Uber benzinliğin orada varmış. Birçok insan beğenmiş. Steam'de şu an çoğunlukla olumlu gözüküyor. Ve herkes şu yorumu yapmış yani. Uh, person ride you pay the pay. Okey, gelsin abi, yüz yirmi dolar ödemesi var. Herkes şey demiş yani. Çok erken erişim olmasına rağmen oyunun optimizasyonu vesaire genel sıkıntıları çok çok az. Çok beğendik falan demişler. Ablacığım ne yapıyorsun? Alo. Ben bu sıkıntısı yok derken mi başıma gelir böyle şeyler?
Que absurdo.
Mano, uma bomba.
<laughs> Beni buluyor bunlar ya, yemin ediyorum.
Haritayı tamamen bilmediğim için. Şunu kestirme var mı acaba? Şu gereksiz yolu uzatıyor. Hop ablam <laughs> kemeri bağlamadın herhalde. <laughs> Gidecek birazdan inip araçtan. Fazlasıyla hızlanırsam ne yapıyor acaba? Geri mi kalıyor? Hadi. Neyse ki bu sefer yetişiyorum. Geçmişim.
Tá sem canto, né?
Ya yapma. Nasıl geçtim onu ya? Abla insene arabamdan. Hala inmiyor. İyi, al araba senin olsun. Ben safe house'u merak ettim. Sen ne yapıyorsun lan? Uf, tek attım. Ay tek atamamışım. Lan sen, sen hayırdır lan birader? Gel lan buraya. Kaçma, o kaçış ne öyle? Gel lan terbiyesiz. Oy.
Ah, eu preciso de uma ambulância, porra!
Sensin lan puta. Evime gireyim. Safe house'um var. Orada neler oluyor bir bakalım. Burada mı giriyoruz evimize? Bu bizim evimiz. Ah, bu oda varmış böyle. Gardırop odamız var. Yatak odamız bu sanıyorum. Oyunu burada kaydediyoruz. <laughs> O kadar fakiriz ki ışık yok evimizde ya. <laughs> Ay, şurayı bir kaydet. Jogo sıfır diye kaydetti. İyi, sabah oldu. Yani gece o gece gündüz döngüsü de var. Milletin sabah başka yere kalkar. Bunun kolu eli kalktı ya. Zengin olunca daha büyük ev satın alabiliyoruzdur umarım. Bu arada gördüğünüz gibi aracımız olsaydı. Ya aracımız olsa nasıl açacağız bu kapıyı? Abla git artık git. Allah Allah.
É o que tem pra hoje, mano. Sai fora, sai fora!
Ha, sonunda ya. Bir akşamdır arabamda ne yapıyorsun sen benim?
A Gabriela operou a xereca.
Daha havalı bir şey bulursam.
Ela melhorou.
Hop kapını, kapı sakin ol. Oo yola gel. Vaa. Kapıyı kapatma tuşu yok mu? G T A'da frene basardık, kapatırdı otomatikman. Burada demek ki <laughs> daha farklı yöntemler kullanacağız. Kapatayım derken tabii kapı koptu. Oo.
Buralar zamanla açılacak muhtemelen. Orada bir araç satın alma gibi bir şeyim var. Bakayım. Geçebiliyor muyum? Muhtemelen aynen burası galeri gibi bir şey. G T A Vice City. Sonra açılacak. Bakayım bizim paraya gelecek bir araç var mı? Şu an muhtemelen erişimi yok. Şurada duran güzel. Aa, burada Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Bu bak salak. <laughs> İn lan aşağı. İn. İn lan aşağı.
Meu carro tá...
Döveceğim mi lan? Neyse dur. Teyzem yaşında kadınmış ya. Aracını alalım bari. Dur acele etme, acele etme. Bayağı büyük bir araç. Paralel park falan öğreneceksiniz. <laughs> Oyun güzel seçenek. Aa. Buraya sığmayacağım belliydi ama yine de denedim şansım. <laughs> Şurada fark ettim, şu mağazayı merak ediyorum. Bir de kırmızı düşman gibi bir şey belirdi bak. Ha, kutu işi. Abi motorla ya. Çalabiliyorum bu aracı. Ne yapıyorsunuz lan?
Opa, como é que vai? Fala aí, mano, na paz?
Selamladık. Bir de isterseniz tehdit ediyorsunuz veya dalga geçiyorsunuz. Bir adam gibi taşımacılık görevi yapamadık. Uber yapamadık ya. Yok mu buralarda Uber görevi? Niye haritam yok Escape dışında? Map diyelim. Ben buradayım. Şurada tamirhane var. Aa, şu an taşımacılık görevi hiç yok. Şurada bir tane gözüküyor. Ya günün belirli saatlerinde belirli işler çıkıyor gibi değil de random dönüyor sanıyorum. Kimi zaman var, kimi zaman yok.
Cê é louco.
Ya bir para kazanmak istiyorum artık.
Burada öyle bir görev yok galiba. Bir dakika. Burası araba hurdalığı. Ha. Arabamızı hurdaya çevirmek istiyorsak sanıyorum. Bunu hurdaya çevireyim hocam. İçeri mi girmem lazım onun için? Ha, bunları da deneyelim bak. Kırılabilirlik, parçalanabilirlik. Aa. Sat abi, işim olmaz ya. Çalıntı araba zaten.
Vai me deixar parado aqui, é?
Tabi bunun listesi olabilir. Ve o istenilen arabayı aldığınız zaman sanıyorum haritada beliriyor. Eğer istenmeyen bir araca sahipseniz muhtemelen çıkmıyordur. Tahminim o yönde. Yine motokuryeliği yapacağız anlaşılan. Kızla konuşmayı deneyelim dur. Ne diyecek bakalım. Ne yapıyorsun kız?
E aí, meu?
Oi?
Oy. Bu kadar mı?
Pode pá.
Você tá bêbado?
A rua é sua agora?
Dayağı yiyecek miyim onu merak ediyorum.
Olha por onde anda.
Ama sövmüyorum şu an.
Não interessa pra você, pai.
İltifat ediyorum. Aa, defensife döndü.
Tá me seguindo por quê?
Bana laf attı demek ki.
Vai arrumar pra cabeça, vacilão.
Sır ben de ona laf attım.
Opa, como é que vai?
Hoppa Mike Bey.
E aí, parça, qual que é a tua?
Ben sana ne? Kıza diyorum ben.
E aí, meu?
Oi?
Oy. Bu el hareketi neydi öyle?
Pode pá.
Ne yapıyorsun kız? Götüreyim seni. İyi, istemiyorsun, tamam anladım. Lan kimse takmıyor beni ya. Oy. Satın alma olmadığı için şu anlık en azından. Yani bir kere çalsanız bile sizin saymıyor motoru. Her defasında çal diye <laughs> ibare çıkıyor o yüzden de. İnşallah yapabilirim. Ver. Versene. Ha, depolu motor lazım diyor. Hemen şu. Hayır, bu değil, bu değil.
Ô, cuidado aí, caralho.
Allah.
Ai, filho da puta! Ah! Ah!
Sakin ol ya. Senlik bir durum yok. Al sana çantalı motor. Ver artık şu görevi ya. You need to be on motorcycle. Ha, okey.
Vamos que vamos.
Çok saçma ya. Motoboy. Hmm, Escape'e bastığımda oyun donuyormuş. Güzel duruyormuş. Nasıl gideceğimizi oradan belirleyebiliriz. Yani mecbur sol sağ yapacağız. <coughs> Keşke bir kestirme yolu olsa ama yok. Neyse bu sefer süre birazcık daha bol tanınmış. Ya geç kardeşim, Allah Allah. Bir de gördüğünüz gibi adamı bulmanız lazım ki.
Encomenda.
Tá tudo inteiro. E chegou rápido.
Al. Ey. Ey. Tamam, üçlü değilmiş bu, tekliymiş. doksan doların sonunda aldım ya. Aa, golf var. Hemen golf çalınır. Golf istiyorlardır bir daha.
Mais fácil que abrir cadeado essa porra.
Allah. Kaç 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 kaç. Polis molis yok anladığım kadarıyla. Bir de şöyle bir görev çeşidi görelim. Araç muhabbetim artık. Görüşelim bakalım. <laughs> Spider-Man sandım lan öbürünü. <laughs> You can do some illegal work to the criminals and take extra money. Committing crimes within the territory of attacking criminals can be very dangerous but also very profitable if successful diyor. Yani diyor ki e, illegal işleri yapabilirsin. Bunlar aynı anda çok tehlikeliyken sana da fazlasından kazandır diyor. Yalnız bunun için muhtemelen silaha ihtiyacım vardı benim ama. Aa, polis. Polis ya. Çalıntı arabamla beraber. Bakayım araba. Hop.
Aí, maluco, que porra é essa?
Adam ezince ne oluyor merak ettim.
Passar essa, manda passar.
Geldik. Eliminate the target marked on the map diyor. Evet. Polis de hemen önümde yine çevirmişler. Buradan içeri mi giriyoruz? Ne yapıyoruz? Tırmanabiliyoruz. Döveceğim artık yumruklaya yumruklaya adamı.
Ó o ladrão aqui, ó o ladrão aqui.
Kardeşim seni dövmem gerekti.
Aqui, caralho.
Allah beş dört saniye çabuk in lan aşağı.
Ah, não.
Nasıl cancelled ya?
Yani tamam, izinsiz eve girmen yasak işte, görürse sıkıntı olur, polis ararlar falan diyor da. Ama hallettim sonuçta. Eliminate dediniz. Adamı yumrukladım. Niye job cancelled dedi anlamadım. Allah belanızı vermesin. Niye sıkıyoruz?
Que formiga!
Aa! Ah, delik deşik oldum. Hayır, kaç.
Puta que pariu, moiou, moiou!
Vay, ne oluyor lan? Al al motor al. Dur dur kardeşim dur. <laughs> Dur, şu an benim kaçmam lazım. Allah belanızı vermesin lan. Bir silah alayım, görüşeceğiz sizinle. Nerede lan silah dükkanı? Nerede olan silah dükkanı? Ben size göstereceğim criminalsınız ha. Yerler şurada bak. Asla unutmuyoruz şu bölgeyi. Aa, bu şekil diyorsun. Hocam ne var? Pistol bin. Revolver beş yüz. Altı patlar. Altı patlar da işim görür aslında. Çünkü mermiye de ihtiyacımız var. Lan peşimden mi geliyor bu vuk vuk sesler ne böyle? Şu an onlar açık bile değil. Yelek beş yüz.
Ah, que tédio.
Yeleği giydim. Bir de sen bana revolver ver.
Se alguém te perguntar, você não comprou aqui, falou?
Mermisi için elli dolar. Bir kere aldıktan sonra tamamen mermi alıyorsunuz gördüğünüz gibi. altmış altı mermim var. Eyvallah cansın. dokuz dolar param kaldı. Şimdi görüşeceğiz ulan. Ben bir gideyim geleyim. Yemek yeme durumumuz var mı? Ya açlık falan yok. Bir uyuyup uyanalım. Bir safe house'umuza gidelim. Yer burası doğru bak. Kimse yok. Neredeler? Çabuk söyle. Hehe. Dalga dalga geliyorlar şimdi. Hadi bakayım. Gelin ulan.
Não atira, eu tenho um filho.
Çık çık çık.
Calma aí, mano. Na boa.
Çık abicim çık. Ablacım çık. Nasıl geçmez ya?
Minha nossa.
Çık abicim çık önümden. Altı patlar benimki.
Atraiada do caralho!
Ay az kalsa yanlış birini öldürüyordum. Ne menzil falan var bunun ya. Bu mermi benim baktığım yöne gitmiyor.
Tenha medo não! Deixando com raiva o capeta!
Gelin lan.
Brincando com fogo! Vem, vem, vem!
Oy. Çık çık.
Viado!
Nice.
Você acha que pode comigo, é?
Tamam. Merminin gittiği yönü anlamak lazım birazcık.
Carai, corre!
Bunların mermilerini de alıyorum. Dur şurayı saklan. Dur dur çık önüne çık.
Calma.
Çık.
Poupa minha vida, por favor.
Oy.
Aí, sai fora e fica na moral.
Araba geldi. Bu kadar yakın girmeyin. Oy çok kalabalık oldular. Ah be abi. Bir anda sardılar. Bir anda sardılar. Bu yirmiliği halletseydim herhalde bölgenin kralı ben olacaktım. Öyle tahmin ediyorum. yüz yetmiş bir böyle bir oyun dostlar. İlk bölüm için bence yeterli. Bir iki bölüm daha atacağım en azından erken erişimde. Diğer bütün görevleri de deniyor oluruz. Bu yirmiliği öldürdükten sonra ne olacak ona bakacağız. Düzgünce araba sürmeyi falan da öğren. Aa, silah sayısı. Oy, silahları almışım. Silahlar gitmiyor. Ama mermim azalmış o kesin. Hastaneden de doğduk direkt buradan. Bir iki bölüm daha atacağım. O yüzden merak etmeyin. Beğendiğiniz yönler ne? Olmuş mu olmamış mı oyun? Sizce siz olsanız oynar mısınız? Onları yorumlarda bildirin. Yine değerlendirmek isteyen yüz yetmiş bir diye Steam'de aratabilir. Oradan bakabilir oyuna. Bence en azından göz önünde bulundurup kenarda tutmak lazım. Uzun vadede belli ki bunların amacı Raw gibi bir şey yapmak olmuş. Hatırlarsanız bir sahtekarlık meselesi vardı Raw diye. Çok erken teşvi-, keş-, keşfedildikten sonra oyunu iptal ettiler. Paralar da iade edildi diye hatırlıyorum. Yani ben para bağışında bulunmadım tabii oyun için ama o da böyle G T A'da hayalini kurduğumuz R P fonksiyonlarına sahip olan çok keyifli bir oyun olmayı hedefliyordu, planlıyordu. Bu da ona benziyor ama bunlar böyle çıkmış. Sadece video ile kandırmıyorlar. Artık çıkmışlar ve geliştirilmeye de devam edecek gibi. Ee, R P yapmak için keyifli bir ortam olabilir ama şu an tabii ben sadece normal oynayacağım. Online single'ını, sonrasında artık multisi gelirse onları da değerlendiriyor olacağız. Hoşçakalın o zaman. Öptüm. Bay bay.